Arkadaşlar şimdi size pratik bir bilgi daha vereceğim. Evde peteklerinizin sıcak su giriş tarafını bir kontrol edin. Rekor ve petek arasında bu bağlantıda bir küflenme, yani neme dayalı, rutubete dayalı bir küflenme, oksitlenme. Bakın gördüğünüz gibi. Bu şekilde küflenme varsa birazdan bunun temizliğini göstereceğim size, tamirini göstereceğim. Bunu temizlemediğiniz sürece burada ilerleyen zamanlarda delinme, patlama gibi şeyler olacaktır ve kaçak olacaktır. O yüzden erkenden tedbirinizi almanızda fayda var. Sıcak su girişi ve petek arasındaki bu rekoru sökmeden önce vanalarımızı bir kapatıyoruz. Bu rekoru şöyle sökebilirsiniz. Mesela bu araya bazen kurbağacık falan girmiyor. Onu sökmeden önce şu vana başlığımızı bir çıkaralım. Şu şekilde çıktığı zaman sökülmesi daha kolay olur. Radyatör donanımı içinde hemen hemen 15 litreye yakın su olur. Mesela bunu sökmeden önce altına bir işte leğen tarzı, helke tarzı bir şey koyabilirsiniz. 26-27 anahtarla veya kurbağacıkla bu işlemi şu şekilde yavaş yavaş gördüğünüz gibi. Şimdi ben videoyu kapatacağım. Birazdan buradan su gelecek. Suyunu boşalttıktan sonra temizliğini yapacağız inşallah. Bu arada kombinizi kapatmayı unutmayın. Kombinin su barı düşecektir. Hani herhangi bir sıkıntı olmasın. Şartelinden falan kapatabilirsiniz. Şimdi bir bilgi daha vereyim. Mesela petek temizliği yaptırırken böyle siyah su çıktığını görüyorsunuz. Hani seviniyorsunuz ya, iyi tertemiz oldu falan diye. Aslında şu gördüğünüz siyah su gayet normal bir şey. Bunların peteklerin fabrika çıkışında genellikle içerisine korozyon önleyici yağlar atılır. Yani sıcak su bu radyatörü direkt olarak delmesin diye yağ karışımıyla ısıtır. Yani şu görmüş olduğunuz su aslında pis değildir arkadaşlar. Şimdi öbür taraf vanayı da söküp peteği yerinden çıkaracağımız için bir tarafı şu ilk açtığımız yeri şöyle poşetle kapatın. Peteğe kaldırdığınızda içinde kalan o su dışarıya akmasın. Peteğin tamirini yapmak için dışarı çıkardım. Niye diyeceğiniz, bu içinden akan zifti, yağı daha doğrusu. İçeri damladığı zaman içeriden çıkarma ihtimaliniz yok. Boyadan falan daha beter. O yüzden dışarıda tamirini yaparsanız daha iyi olur. Evet, gördüğünüz gibi oksitlenmeden kaynaklı boya çatlaması, küflenme. Bu tabi zamanla bu rekor içine kadar inecek ve patlamaya neden olacak. Yani su sızdırmasına neden olacak. Buranın tamirine geçmeden önce şu yan kapağı çekiçle falan bir açalım. Gördüğünüz gibi berbat bir durumda. Şimdi şu rekoru çıkaracağız. Şimdi bu içindeki rekor bağlantısını sökmek için 12 alyan lazım. Bakın arkadaşlar, 12 alyanınız yoksa başka aletlerle bunu açmaya çalışmayın. Alyan yatağını zedeleyebilirsiniz. Bu sefer hiç açılmaz. Bunu bu şekilde açıyoruz.
Gördüğünüz gibi şu kısım işte bu oksitlenmesine sebep olan kısım. Şimdi burayı temizleyip zımpara kağıdıyla işte veya varsa evinizde bulaşık teliyle kenarlarını ve içini temizleyebilirsiniz. Şimdi bunun dışını güzelce boyasını kavratacak şekilde varsa elinizde <clears throat> iyi yardımıyla bunu yapabilirsiniz. Şimdi bunların zaten kaçırmasının sebebi bu. Hani fabrika çıkışı bu rekorların üzerine teflon bant sarılmadığı veya keten sarılmadığı için bunlarda zamanla sızdırma oluyor. O yüzden biz güzelce böyle teflon bantımızı saralım. Şu şekilde sardıktan sonra geri bunu yerine takacağız. Şimdi rekorumuzu takmadan önce arkadaşlar bakın bu petek ağzına, bu özellikle oksitlenen yerlere ve ağzına şöyle siyah Dyson'dan az bir şey sürelim. Şimdi arkadaşlar böyle Dyson'ın kenarına güzelce yedirelim ki bir daha oksitlenme olmasın. Suya dayanıklı bir malzemedir bu Dyson. Yani çirkin dursun. Çirkin durması önemli değil. Yeter ki sağlam olsun. Bol bol sürün bunu. Şimdi Dyson'ımızı da böyle güzelce sürdükten sonra rekorumuzu tekrar takalım. Ya Dyson içine bulaşsın, önemli değil. Şimdi şu işlemi yapmamın sebebi şu arkadaşlar. Bu rekor sıkıntı değil. Bunun kırılmasında herhangi bir şey olmaz. Bu değişir. Ama petek girişi patladığı zaman peteği komple değiştirmeniz gerekir. O yüzden bunu yapmanızda bence çok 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 fayda var. Tamam, rekorumuza taktıktan sonra şimdi tekrar montajına geçip suyumuzu verebiliriz. Evet, peteğimizi geri yerine takıp rekor bağlantısını bağladıktan sonra güzelce sıkıyoruz şöyle. Vana başlığımızı da takıyoruz. Vanamızı açıyoruz. Haydi bismillah. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Son kontrol olarak böyle altına peçete falan koyun. Hani belki yapamayabilirsiniz. Buradan su damlatıyor mu damlatmıyor mu onu da kontrol edin. Peteğin havasını da alın, işlemi bitirin.